Misgibiden çok lezzetli çiçek kurabiye tarifi. Derince bir kasenin içerisine oda sıcaklığında beklemiş ve yumuşamış tereyağı ya da margarinimizi ilave ediyoruz. Üzerine yumurtayı kırıyoruz. Ardından pudra şekerini ekliyoruz. Pudra şeker kullanmamız önemli çünkü ağızda dağılmasını, daha kolay dağılmasını sağlıyor. Vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyoruz. Ardından unu yavaş yavaş ilave ederek yoğuruyoruz. İyice yoğurduğumuz hamur ele yapışmamalı ve yumuşak bir hamur olmalı. Hamurun 1/4 kadarını ayırıyoruz. Ayırdığımız hamurun içine kakaoyu ilave ediyoruz. Ve iyice kakaoyu yediriyoruz. Kakaolu hamurumuz hazır. Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Fındıktan biraz daha küçük hamurlar kopararak elimize yuvarlıyoruz. Ve yuvarladıktan sonra kakaolu hamurdan yaptığınız top orta kısma gelecek şekilde sade hamuru etrafına diziyoruz ve çiçek şekli veriyoruz. Elimizle hafif bastırarak birbirlerine yapışmalarını da sağlıyoruz. Sonra dikkatlice alıp yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Bir kez daha yapılışını göstereceğim. Dikkatlice izleyin lütfen. Bu şekli vermek hem çok kolay hem de çocuklar için çok cazip. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerleri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Ardından dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.